Esselamu Aleyküm Rahmetullah Berekatü. Değerli Müslümanlar, Suriye İdlib'de deprem bölgelerini geziyoruz. Şu anda bu gördüğünüz alan Ebu Talha'dayız. Bu ev yıkılmış. Abimiz burada kendine derme çatma bir çadır kurmuş. kurmuş. Tam burada beş tane ailemiz yaşıyor. Biz de ailelerimize erzak getirdik. Sizlerin bizlere emanetlerini. Değerli Müslümanlar, bizler gerçek ihtiyaç sahiplerini bulup vermek istiyoruz. Sizlerin bizlere emanet ettikleri, gerçekten ihtiyacı olan, evleri yıkılmış, dışarıda kalan bu Müslümanlara sizlerin emanetlerini dağıtıyoruz. Değerli Müslümanlar, gördüğünüz gibi bu alan böyle evi yıkılmış, bir çadır kurmuş, beş tane aile bu gördüğünüz çadırda kalıyor. Bizim maksatımız bir koli erzak verip çekmek değil. Buradaki insanların, Müslümanların hallerini size göstermek. İnsanların halleri, dramları böyle. Bizlere destek verin, yardım edip İdlib Ehli Sünnet Yardım Ekibi olarak sizlerden bizlere yardım etmenizi istiyoruz. Yardımlarınızın devamını bekliyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.